bir Eylül'de başlayacak av sezonuna sayılı günler kalırken balıkçılar da son hazırlıklarını yapıyor. Bire bismillah demek için ağlarını ve teknelerini tamir eden balıkçılar ağlardaki kopan ve yıpranan yerleri örüyor. Teknelerse gözden geçirilerek hasarlı yerler onarılıyor. Denizlerde balık avı yasağının sona ermesine sayılı günler kala Samsun'da balıkçılar son hazırlıklarını yaparken Samsun Su Ürünleri Kooperatifi Birliği Başkanı Atıf Malkoç ise bu sene denizde mezgit ve hamsi var dedi.
Hazırlıklar tam gaz devam ediyor. Bu sene denizde pek bir palamut görünmüyor ama geri kalan balıklar var. Havalar da çok sıcak, bilmiyorum ne oluyor yani bu sıcakla beraber başka bir sıkıntı yok. Balık var, palamut yok. Palamut da zaten her sene olacak diyeyim bir şey yok yani. O bir sene oluyor, bir sene olmuyor yani. O iklimle alakalı bir şey değil yani. Kendine göre o özgü bir tür. Ama geri kalan balıklarımız var denizde yani. Yani bu sene bizim bu bölgede hamsi de var, mezgit de var. Yani istavrit var, istavrit geçen seneden biraz daha az görünüyor ama deniz yirmi dokuz derece şu an. Havalar biraz daha soğudu mu balıklar bollaşır yani. Çünkü hep acıkta balıklar. Yani ondan bir sıkıntı yok. Biraz akaryakıt fiyatları yüksek biraz yani. Biraz balıkçı. Tabii eskisi gibi rahat değiliz. Rahat gezemeyiz denizde. Boşa daha denize kimse gidemez yani. Ama ne yazık ki yani şu an Türk...
Na- bu sene nasıl olacak balık fiyatları? Başkanım önce
Vallahi balık fiyatları düşük olmaz çünkü düşük hiçbir şey yok yani. Etin kilosu oldu üç dört yüz lira yani. Balık ne olabilir yani? Bu sene yüz liradan aşağı istavritin kilosu olmaz. Mezgitin olmaz yani. Çünkü kurtarmaz yani. Gene en düşük şu an balık fiyatları yani.